Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Rıza Rab, Rabbin rızası fi rızal valid, anne babanın rızasındadır ve sahatur Rab, Rabbin gazabı da fi sahatil valid, anne babanın gazabındadır. Başka bir hadis-i şerif de şöyledir. El validu evsadu ebvabel cennet. Anne baba cennet kapılarının tam ortasıdır. Fein şi'te, eğer dilersen o kapıyı zayi et, evihfaz veya onu muhafaza et. Hadis-i şerifleri işittiniz. Kim Allah'ın rızasını talep ediyorsa anne babasını razı etsin. Çünkü Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Ve kim Allah'ın gazabından korkuyorsa anne babasını üzmesin, kırmasın, onlara öf dahi demesin. Çünkü Allah'ın gazabı anne babanın gazabındadır. Vallahi anne baba bir çocuğa öfkelenirse Allah da ona öfkelenir. Kim de cennete orta kapısından girmek isterse anne babasına hürmet etsin. Çünkü anne baba cennet kapılarının tam ortasındadır. İnsan bu hadislerden ders almasa, peygamberinin nasihatine kulak vermese, bu hadisleri işittiği halde hala anne babasını üzse, ahirette rahmete müstahak olur mu? Cevabı siz verin. Allah'a emanet olun.